Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte IoTexPad'i inceleyeceğiz. IoTeXPad, IoTeX ağında oluşturulan ilk merkezi olmayan Launchpad platformudur. Bundan sonra IoTeX ağında çıkacak olan mesela Xcoin'i diyelim, IoTeX ağında üretiliyor. İlk lansmanını, ilk Launchpad'ini yani ilk IDO'sunu IoTexPad'de listeleyerek yapacak. Şu an IoTeXPad herhangi bir yerde satılmıyor ve IDO'su herhangi bir yerde olmuyor. Yani belli değil. Önümüzdeki süreçlerde belli olacak. Ben size aşağıda gerekli linkleri bırakacağım zaten. Oralardan da danışabilirsiniz. Ben biraz size IoTeXPad hakkında tokenomics'ini falan anlatacağım. Neden IoTeX ağını tercih ettiklerini anlatıyorlar. Projeleri daha ölçeklenebilir hale getiriyor. The Post, yani The Post yöntemiyle. Diğer blok zincirlerinden farklı olarak IoTeX ağın yerleşik bir gizlilik özelliği olan işlemleri imzalamak için halka yapıları kullanıyor ve düşük gaz ücretine sahip IoTeX ağı. Bunu da IoTexPad Türkiye Telegram kanalından buldum zaten. IoTexPad'in nasıl çalıştığını anlatıyor. IoTeX her şeyi düz, şeffaf ve orijinal tutmak için herkese garantili tahsis sunuyor. Yani bu IoTexPad üzerinden çıkacak olan IDO'lar o 5 tane katmanda bulunan insanların her birine garantili tahsis sunuyor. Garantili alokasyon sunuyor. Botların mesela FCFS ilk gelen alır olsaydı botlar vesaire gibisinden tehditvari şeyler olacaktı. Bu şekilde botları falan kaldırmışlar. Katmanların yapısını birazdan göreceğiz. Token metriklerine bakalım. Sembolitex token adı IoTexPad, supply 100 milyon, Seed round'da toplayacakları tutar işte özel round, private round'da, public round'da ve ilk MCAP çok düşük görüyorsunuz, 270 bin dolar seviyelerinde. IDO'dan falan vurursak güzel bir şeyler vereceğini düşünüyorum. Satış turu token dağılımı ise Seed round'da 0.07'den, stratejide 0.085'ten, Publish'te de 0.10'dan verilecek. Yani Publish IDO biz bu ikisinden hiç haberimiz bile olmadı. Direkt şuna yetiştik şu an. İnşallah bunu da kaçırmayız. Listelendiğinde %25, 2 hafta sonra bir %25 daha, ondan sonraki her ay %25, 25, yani toplamda ilk ay listelendi diyelim. %50'sini alacağız. Sonra önümüzdeki 2-2,5 ayda hepsini elimize geçecek. Bu da güzel bir şey benim adıma söyleyecek olursam.
Sitelerine gelelim. Sitelerinde bazı kendileri hakkında biraz önce verdiğim bilgilerin İngilizce metinleri var. Neden IoTeXPad, niye için bu ağ seçtik vesaire gibisinden. Şurada Apply for IDO, şurada Mimo. Mimo biliyorsunuz IoTex'in kendi swap şeyi beta sürümündeydi en son. Şu an ne durumda bilmiyorum. Apply for IDO'da IDO'ya katıldı, yani bireysel katılımcılar için değil bu. Developer yani geliştiriciler için, herhangi bir fikri olanlar için burada Apply for IDO, benim bir fikrim var, şu şekil şu şekil sorunları çözüyorum, şöyle şöyle teknik altyapıya sahibim gibisinden fikirleriniz varsa burada form gönderiyorsunuz. IoTeXPad ekibiyle inceliyorsunuz. Onlar yardım ediyor size işte. Burada staking bölümü var. Staking bölümü daha açılmadı. Çünkü ortada şey yok. IoTeXPad yok. White paper'ını burada incelersiniz. Diğer katmanları var. Bronze, Silver, Gold, Emerald, VIP. Burada gerekli elinizde tutmanız gereken, yani stake atmanız gereken tax miktarlarını görüyorsunuz. 2000, 4000, 10.000, 18.000, 30.000. Buradaki farklar ise herkes sonuçta garanti alacak. Okey, ama farklar ne yani? Neden bu adam 30.000 yatıracak, bu adam 2000 yatıracak? Bu adam 2000 yatırdığı için toplam havuzdan ikilik alıyor. Bu adam beşlik alıyor. Bu adam 13'lük alıyor gibi. Bunların da hesaplamasını yapmış IoTeXPad Türkiye ekibi. Şu şekilde neredeydi? Burada bu güncellenmiş hali bu arada, daha öncekini yapmış ama yine aynı mantık zaten. Bak, 1 milyon diyor token satılıyor diyor. 100 bronz üye, 25 gümüş üyemiz, 10 altın üye, 5 VIP üyemiz var diyor. Havuz ağırlığını nasıl bulursun diyor. Şurada katılımcı sayısı çarpı havuz ağırlığı. 100 tane bronzda katılımcımız vardı. Havuz ağırlığı 2 idi. 100 çarpı 2. Aynı şekilde gümüşe geçtin. 25 gümüşümüz vardı. Havuz ağırlığı 5'ti. 25 çarpı 5. Aynı şekilde işlemlerin devam ediyor ve hepsini toplayarak bir sayı elde ediyor. Dağıtım tahsis sayısı olarak geçiyor bu da. Bu da toplam dağıtılacak token'a bölü bu bulduğumuz sayıyı bir tekrar sayı elde ediyoruz. Bu sayıyı da mesela bronzdaki 100 kişi 100 çarpı bu sayı ve çarpı havuz ağırlığı yaparak yine bir sayı elde ediyoruz. Bu sayıyı da 100'e böldükten sonra bronzda oluşacak 1 milyon token'dan kişi sayısına düşecek alokasyonu hesaplıyoruz. Bu şekilde hesaplayabilirsiniz tabi hesaplamak istiyorsanız. Açık seçik anlatmışlar zaten. Katman yapılarını güncellemişler. Bakalım ne demişler. Yeniliklerde bunları anlattım.
Bu şekilde IoTeXPad'in katman yapısı. Şu anda çok bilen yok herhalde. Bilmiyorum. Bilen var mı? Bilen varsa yoruma da ekleyebilir. Herhangi bir bilgi düşerse ben IDO'suna katılmayı düşünüyorum bunu. Twitter adreslerine baktım. Twitter adreslerinde bu IoTex mesela bunlar sonuçta şey oluyor. IoTex ağında üretiliyor ama IoTex ekibiyle bağımsız oluyor. Hani güvencesi var mı gibisinden giriş yapmamış. Güvencesi var mı gibisinden baktım. Takip edenlerde IoTex'in CEO'su var. O yüzden hoşuma gitmişti. Hatta bir de retweet'i falan vardı sanırım. Hoş geldin. Burada Ronald. Hoş geldin ve IoTeXPad gibisinden. Bu da bana açıkçası bir güven sağladı. Sonuçta yatırım yapıyoruz. Oyun oynamıyoruz burada. ICO Drops'una girdik. ICO Drops'ta bir şey gözüme çarpmıştı. Bakalım düzeltmişler, evet. Burasını 1 milyar yapmışlardı. 100 milyon olarak düzeltmişler. Evet. TX. ICO Drops'u da girip bakabilirsiniz. Kasım'da olacak. Ortalama 3 Kasım olarak belirtmiş ICO Drops ama daha belli değil tabii ki. Ekip bilgi verdikten sonra, resmi olarak duyuru yapıldıktan sonra belli olur. Ondan sonra yapmamız gereken bir işlem daha var. IoTeXPad bilindiği üzere IoTex ağında olacak. Peki MetaMask'ımızda IoTex ağı yoksa nasıl ekleyeceğiz? Onu da IoTex ekibi daha önce yayınladıkları MetaMask Wallet, IoTex Wallet, IOPay Wallet. Bu yan taraflarda IOPay'i nasıl kullanacağım, IoTex Dap Sample vesaire vesaire gibisinden detayları da zaten açıklamış. İlk önce MetaMask'ımıza girdik. Normal düz sıfır açtım MetaMask'ı. MetaMask'ımıza girdik. Sağ üst köşede burada ayarlar kısmımız var. Ayarlar kısmında ağlar veya network, artık İngilizce çevirmiyor, Türkçe'ye çevirmiyorsanız. Network kısmında. Şurada add to network, add net yani ağ ekle. Buraya geldik. Buraya geldikten sonra şurada bize ikinci başlığın altında bize bir tane şey veriyor. Link veriyor. Linke tıkladıktan sonra bize parametreler vesaire linkler burada veriliyor zaten. İlk önce şuraya IoTex Network yazdık. Şu bağlantıyı kopyaladık. RPC URL.
Ardına 4689, 4680 daha önce eklemiştim ben zaten bunu. Biraz önce, videodan önce yani. Şuraya URL kısmına yine IoTeX Scan'ın adresini yazıyoruz. Şuraya IoTeX yazdık. Kaydet dedikten sonra IoTex'iniz kaydoldu. Peki daha sonra ben IOPay kullanıcısıyım. Yani IoTex'in kendi cüzdanını kullanıyorum. Öyle daha kolay oluyor. Mimo'ya vesaire zam gibisinden swaplarım daha güzel, daha kolay yapıyorum diyecek olursanız da IOPay'deki key'inizi, özel anahtarınızı şuraya hesap oluştur veya import action yapıştırarak yarat dersiniz, oluştur dersiniz. Aynı cüzdanı burada da görebilirsiniz. İkinci bir action olur burada. Aynı cüzdan aslında. Cüzdanların arasında transfer de yapabilirsin. Gibisinden gibisinden. Bu IoTexPad'de, IoTeX ağında dediğim gibi launchpad'ler olacak, IDO'lar olacak. Kendi IoTeX kendi ağında üretilen IDO'ları burada yapacak. Artık tier katmanlarına göre alokasyonlar verecek. Bakalım, bekliyoruz haber. Umarım güzel bir kaç birden fazla, hatta 3-5 tane yerde IDO'su yapılır da alım şansımız öyle artar. Kendi sitesinde de olabilir aslında. Kendi sitesinde whitelist usulü de yapılabilir. Öyle olursa da güzel olur. Bu ben linkleri sizlere tek tek bırakacağım bunları. Girip bakarsınız, sorarsınız Telegram'dan, GitHub'dan, Medium'dan falan. Anlatacaklarım bu kadar benim IoTeXPad ile alakalı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın.